Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta dipsiz göllere geldik tekrar. Bir duyum almıştık geçen hafta, dipsiz göl donmuş diye. Bir gelip görmek istedik. Hala buz altında. Enfes bir manzara var. Bugün çok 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 keyifli bir kamp yapacağız. Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Şimdi beslemek için biraz odun arayışına girmiştik. Kuru bir tane devrilmiş orta boy bir ağaç bulduk. Onu aldık şimdi. Geçiyoruz ateşin başına. Güzel bir yemek yapacağız bugün. Tarifimiz var bugün. Mustafa'nın spesiyel tarifi. Bakalım bize neler yapacak bugün. Yemeğimizi yiyeceğiz. Manzaranın keyfini, tadını çıkaracağız. Sakin, güzel bir gün geçireceğiz. Drone'um da şu ileride donmuş suların altında. Çık oradan. Hala donduysa belki şeydir, çalışıyordur. Biraz daha havalar güzelleşince gidip, girip bakacağız bakalım oraya. Hop hop hop. Çık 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 çık. Oğlum dalacaksın şimdi orada. Ayaklarının şeyi delindi, son anda kurtuldu vallahi. Reyna hayır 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 hayır. Çık kızım oradan çık. Bir senin suya girmen eksikti.
Şuna dökelim isterseniz.
Bu benzersiz lezzet, hayır diyemiyorum. Patates kendi imalatımız bu arada.
Ay pardon ya Mustafa, bir anda şey oldu.
Sorun yok.
Sen seviyorsun ama sarımsaklı mayonezi.
Kendi tarlamızda yetiştiriyoruz patatesi. Yeni mahsul. Kızartmalık.
You should see the city lights tonight. I don't think they've ever burned this bright. Did you know when oh, everything would turn out? We learned to run, we learned to fight. Sooner or later, we can become strangers.
Tost fıstık ister misiniz efendim?
Someday, somewhere, we can be new again.
Afiyet olsun koç.
We can be anything that we wanted to be, but then just wait, just wait. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. And if I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. I wanted to be
Mükemmel bir günün ardından kampımızı topladık. Çok keyifli bir gün geçirdik. Çok lezzetli yemekler yedik. Kafamızı dinledik burada göl kenarında. Videoyu beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.
We can become strangers someday, somewhere. We can be new again. We can be anything that we wanted to be, but then just wait, just wait, just wait, just wait. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. And if I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. Too soon to know we were in trouble. Too late to make it go away. You always try too hard.